Örnek örgütlenmenin iyi bir örneği olan Gemi Geri Dönüşüm Sanayicileri Derneği bölgede Çevre ve İş Sağlığı Birimi olarak tüm üyelerinin faaliyetlerini izlemekte, kontrol etmekte ve uyarmaktadır.
Sektörün Yıldızları ekibi olarak İzmir'de Gemi Geri Dönüşüm Sanayicileri Derneği'ne konuk oluyoruz ve yanımızda Ersin Bey var. Merhabalar Ersin Bey, bizlere Ali Ağa Gemi Söküm Merkezi'nin kuruluşundan bahseder misiniz?
Gemi söküm bölgesi şu anda Ege Denizi Çandarlı Körfezi'nde bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Bakanlar Kurulu kararıyla oluşturulan bir bölge. Burası altı yüz dönümlük bir arazi. bin dört yüz metrelik bir sahil şeridi var. Burada şu anda yirmi beş parsel var. Bu parseller özel parselizasyon bu. TOKİ Başkanlığı'nın mülkiyetinde bir alan burası. Ve aynı zamanda da yirmi iki tane lisanslı firmamız var burada.
Bir geminin söküm zamanının geldiğine kimler nasıl karar veriyor?
on beş yaşını geçmiş gemiler teknolojinin gerisinde kalması nedeniyle birçok deniz kazalarına sebebiyet verebiliyorlar. Bu nedenle Armatörler Birliği diyor ki on beş yaşını geçen gemiler artık denizlerimiz için tehlike teşkil etmeye başlar. O nedenle de on beş yaşını geçen gemilerin sökümüne karar verilmesi, o günkü piyasa şartları, yani armatörün kazancı, navlun fiyatları, yük bulup bulamaması, geminin kondüksiyonu, sürati, yaktığı yakıt, bunların hepsi değerlendirilir. Eğer armatör gemisini geri dönüştürmeye karar verdiğinde daha çok ücret alacağını düşündüğü takdirde bu kararı verebilir.
Söküm sonrasında çıkan ekipmanlar yeniden ülke ekonomisine kazandırılıyor mu?
Tabii ki zaten gemi geri dönüşüm sektörünün en önemli işlevlerinden bir tanesi işte bu hurdaya çıkan çöpün, atığın, çünkü biliyorsunuz atığa çöp diye tarif ediyoruz. Atığın yeniden ülke ekonomisine kazandırılması. E, hurdalar, gemiden kaynaklanan biliyorsunuz ana ekipman hurdalardır. Demir çelik fabrikalarına e, hurda ham maddesi olarak gönderilir. Saçlar yine yeniden işlenmek üzere özellikle Denizli'de bulunan hattanelere gönderilir. Bunun yanında gemiden çıkan birçok ekipman var. E, seyir sistemleri, elektronik sistemler, makinalar, jeneratörler, zincirler, çapalar. Bunlar da yeniden gemi inşa ve yat sanayinde e, yeniden kullanılmak üzere e, sevk edilir. Aynı zamanda da e, gemilerin e, yapısal elemanlarında bulunan madenler, yani bunlar alüminyumlar, kromlar, bakırlar, sarılar, bunlar da yine e, maden ham maddesi e, olarak tesislere sevk edilir.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.